Herkese merhaba. Liderin Yolculuğu Podcast'inde tekrar birlikteyiz. Ben Alp Saraçoğlu. İş hayatını herkes için daha verimli, mutlu ve üretken yapma hayaliyle çıktığımız bu yolda yeni nesil teknikleri, modelleri ve tecrübe paylaşımlarımızı sizlere aktarmaya devam ediyoruz. Bugünkü bölümün adı Mikro Yönetim Tuzağından Çıkış. Zihin programlarını yeniden kodla. Çok havalı. Evet, bugün liderlerin en yaygın ve fark edilmesi en zor tuzaklarından biri olan mikro yönetim üzerine konuşacağız. Ama bu kez farklı bir perspektiften bakacağız. Zihin programlarımızdan gelen bu kontrol ihtiyacının kaynağı ne? Ve bu programları yeniden kodlayarak mikro yönetimden nasıl kurtulabiliriz? Dahası yeni nesil teknikler bu dönüşümde bize nasıl yardımcı olabilir? Biraz bunun üzerinde gezineceğiz. Hazırsanız kontrol takıntısından özgürleşerek stratejik ve etkili liderliğe geçiş yolumuza başlıyoruz. Şimdi biraz mikro yönetime bakalım. Mikro yönetim nedir? Mikro yönetim liderlerin ekibin her detayına müdahale etmesi, kontrolü bırakmakta zorlanması ve her işi kendi yapmaya çalışması anlamına geliyor. Bunun sonucunda ne var? Tükenmişlik sendromu, yorgunluk ve düşen ekip verimliliği, hızlı bir sirkülasyon. Bunların hepsi aslında mikro yönetimin çıktıları içerisinde geçiyor. Hatta insanlar şirketlerden ayrılmazlar, yöneticilerinden ayrılırlar diye bir laf var ya. Aslında bu da birazcık orayı işaret eden bir alan. Tabii mikro yönetimi kontrol etmek kolay mı? Kolay bir şey değil aslında. Önce fark etmek tabii başka bir şey. Peki neden bu kadar kontrolcü davranıyoruz? Öncelikle bilinçaltına kodlanan programlar var burada. Hepimizde programlar olduğunu söylüyorum her programda. Burada da yine zihin programlarımız devrede ve zihin programları içerisindeki mevcut programlar sürekli tape olarak çalışmaya devam ediyor. İşte her şeyi kontrol etmeliyim inancı var. Bu bir inanç. Yani inanç kalıpları ne kadar kuvvetli olduğunu aktarmıştım. Bu inanç olduğu sürece o zaman sistem değişmiyor. Ne yaparsanız yapın bu kök inancı değiştirmediğimiz sürece bu iş değişmiyor. İşte güven burada yine keza. Güvenmeme, kimse benim kadar iyi yapamaz mesela tarafı var. Mükemmeliyetçilik bu alanın yine konusu ve hataya tahammülsüz olma konusu. Bu da yine zihin programları içerisinde olan konular. Çünkü burada neden olabiliyor genellikle? İşte malum 0-7 arası yaşadıklarımız bizi buralara hazırlıyor. Otoriter ebeveynler, talepkar ebeveyn diye geçen bir kavram var veya cezalandırıcı ebeveyn diye bir kavram var. Aslında bu ekosistemden çıktığımız vakit biz bu tür programlarla çıkmış oluyoruz yola. Başarı ve kontrol arasında da yanlış bağlantılar kurmuşsa zihin, bu da yine aynı şekilde bu programlarla bizi yolda tutuyor. Şimdi bunların hepsi üzerine birazcık konuşacağız. Mesela Steve Jobs'ın ilk yıllarında Apple'da yaptıkları tam bir mikro yönetim. Tüm kararları kendisi veriyor ve hiçbir şey onun dışında gerçekleşmiyor. Tüm kontrol onda. Mega bir mikro yönetim söz konusu ve sonra tabii kendi şirketinden gönderiliyor. Bakar mısınız? Kendi kurduğu şirketten gönderiliyor.
Steve Jobs. Ne kadar çarpıcı aslında. Ondan sonra neye geçiyor Steve Jobs? Daha güven temelli bir liderliğe geçiyor ve ondan sonra devrim başlıyor. Yani bu işi yaydığımız vakit aslında iş değişiyor. Peki mikro yönetimi nasıl kıracağız? Klasik yaklaşımlar nedir? Yetkilendirin, delege edin. İşte ben delege edemiyorum, delegasyon problemim var, yetkilendiremiyorum gibi. Bunlar çok klasik konulardan bir tanesi. Şimdi yeni nesil liderlikte neler var? Yeni nesil liderlikte zihin programlarını öğrenmek, kodlamak ve yeni alışkanlıklar geliştirme var. Yani bu işin kökü aslında, köküne inme var. Bu işin kökünde çünkü bu programlar var. Şimdi önce nörobilim cephesinden bakalım. Burada ne önemli? Bir, belirsizlikten nefret ediyor beynimiz. Bu nedenle kontrol ihtiyacı oluşuyor. Aslında bir doğal bir dürtü. Bir şeyi kontrol etme halimiz bizim doğal bir hal. Çünkü beyin belirsizlik sevmiyor. Belirsizlik olduğunda ne yapıyor? Aslında kaygıya geçiyor, strese geçiyor. Çünkü beynin amacı bizi hayatta tutmak. Öğrenmeyi ve belirsizlikle yaşamayı yeni yollar oluşturarak programlayabiliyoruz. Beyinde yollar var. Nöron bağlantıları ile ilgili. Bu yollar bir şey öğrendiğimiz zaman açılıyor ve bu yol açıldığı zaman yeni bir patika gibi düşünün. Şimdi bir şeyi yeni öğrendiğimiz zaman sürekli tekrar etmemizin sebebi bu. Sürekli o nöronlar arasındaki o yol git gel git gel yapıldığı zaman o yol artık otobana dönüşüyor. O patika. Şimdi zihin programlarımız da aslında kocaman otobanlar gibiler. Düşünsenize hayat boyu yaş olmuş 30, 40, 50 neyse bizi veya 20 bizi buraya kadar bütün o nöronlar arasında her gün git gel yaşanmış ve otobana dönüşmüş. Şimdi biz o otobanlardan yeni yol, otobanların dışında yeni bir yol yapmaya çalışıyoruz. Bu tabii kolay değil. O yeni yolu yapmak sıfırdan anca patika ile oluyor. Bu patikayı yürüyerek oluyor. Hani böyle bakarsınız bazen yollarda, ormanlarda, çayırlarda patikalar görürsünüz. O nasıl oluşmuştur? O insanlar orada yürüye yürüye oluşmuştur. Orada işte ot bitmez, orada efendim taş yoktur, ağaç yoktur vesaire filan. Bu anca yürüyerek oluşuyor. Bu sebeple bu tür yolları oluşturmak anca patika ile başlıyor. Bir kere buna bir bakmakta fayda var bu gözle. Yani hemen yüklenmeyin kendinize. Bu zihin programları bir gecede değişen programlar değiller. Bunlar çok kuvvetli, yıllar boyu taşıdığımız programlar. Hepsi bir otoban. Lütfen bu gözle bakınız. Bu sebeple her sabah bir benim otobanlar ne durumda bakışı güzel olabilir burada. Yani güven ve bırakma tarafına bakmak güzel olabiliyor. İkincisi zihin kodlama. Zihin kodlamada NLP var, işte başka teknikler de var. Burada şu bana kuvvet veren reframing, NLP'nin bir tekniği. Reframing yani yeniden adlandırma diye geçiyor Türkçesi. Ben yeniden adlandırırsam bu yaptığımı nasıl adlandırırım? Burada şu kritik, ben her şeyi bilmeliyim. Ben her şeyi bilmek zorundayım. Mesela bir şey kodlama. Bunun yerine ben her şeyi bilmek zorunda değilim. Başkalarına güvenmek benim liderliğimi güçlendirir cümlesi aslında işin biraz rengini değiştirecek bir cümle. Neyi diyorum hep? Hayatı değiştirmek istiyorsak sorduğumuz soruları değiştireceğiz. Yani ben burada her şeyi bilmek zorunda mıyım? Ben hangilerini bilmek durumundayım? Bu güzel bir soru olur. İkincisi zihin kodlama. Burada farklı farklı Teknikler var benim çok sevdiğim. Çok da çalışıyorum üzerinde. Burada özel hikaye şu. Birincisi bu programı fark etmek ve bunun tersini aslında kodlayabiliyor olmak. Yani ben her şeyi kontrol etmeliyim. Bu birinci şey. Ben bunun pozitifini içeriye nasıl alırım? Pozitifini nasıl hayatım içerisine dahil edelim bu cümlenin. Diyelim ki ben başkalarına güveniyorum ve sadece bilmem gerekeni biliyorum cümlesi tam bunun olmadığı yeri işaret ediyor bize. Ben ekibime güveniyorum ve sadece bilmem gereken kadarını biliyorum. Bunu düşünmek, bunun üzerine her sabah bir zihin jimnastiği yapmak burada işi yolda tutacaktır. Üçüncüsü Sokratik sorgulama. Yani soru sorma sanatı burada da devrede. Aslında koçluğun da birazcık bakışı bu. Mikroyu yönetmek yerine soru sormak. Artık yeni liderin döneminin içerisindeyiz. Yeni liderin rolü biraz daha koçvari bir duruşu var. Artık hani hatta yurt dışında kendi kendini yöneten şirketlere baktığımız zaman artık orada liderin yerine koçların aldığını gözlemliyoruz. Soru şu: ekibime %10 daha fazla güvensem ne değişir? Sadece %10. Üzerine düşünmek için güzel bir soru. Diğer bir konu 4. Burada da gölge çalışması, shadow work denen konu. Burada bilinçaltındaki korkuları ortaya çıkarmak için güzel bir çalışma, gölge çalışması. Başkalarına güvenmek beni neden korkutuyor? Burada bir yerlerde bir kayıt var çünkü. Üzerine çalıştığınızda yüksek ihtimalle yine şeyden çıkacak, 0-7 arasından çıkacak. Oralarda bir şeyler yaşanıyor ve zihnimiz bizi korumak adına program geliştiriyor. Ya bu güvenmişizdir, oradan bir zarar görmüşüzdür. Bu sefer zihin demiştir ki okey, güvenirsen demek ki zarar görürsün. Bu sefer ne yapması lazım zihnin? Güvenmemesi lazım. Kontrolü bırakmıştır. Bir zarar görmüştür. O zaman ne yapacak? Zihin ne der? Eğer ki kontrolü bırakırsan zarar görürsün. Çok basit aslında. Ancak bir o kadar da çarpıcı. Peki nasıl yeniden kodlayacaksınız? Bir tane güven haritası çıkarmak güzel olabilir burada. Bu haritada kimlere ne kadar güveniyorsunuz sorusunu aklınıza gelen kişileri buraya yazın. İşinizle ilgili, ekibinizle ilgili. Onları bir koyun bakalım bir kağıda. Nasıl gözüküyor? İkincisi zihin haritanızı yazın. Yani kontrol ihtiyacınızın kaynağını bulmak burada güzel olur. Bu nereden geliyor acaba bu kontrol ihtiyacı? Kökü bulduğunuz zaman aslında bayağı bir hafifliyor. Çünkü o genellikle bizim ortaya çıkarmak istemediğimiz bir alan oluyor bu işlerde. <laughs> Ben kendim üzerinde çalışırken hep bunlar çıktı. Çünkü neyi örtersek o büyüyor. Neyi görmezden gelirsek o büyüyor. O yüzden en büyük adım bizim bir kere onu görünür kılmamız. İşte Brené Brown'un bahsettiği kırılganlık burada. Yani ben kendi programlarımı ortaya çıkarabilirsem ve bunu gayet açık seçik konuşabilirsem o zaman aslında özgürleşiyorum. Çünkü o benlik bir durum değil yani. Bana ait değil bu. O ben güvende olayım diye zihnimin geliştirdiği program o. 3. Bu iç çalışmalar kolay çalışmalar değil gerçekten. İnsanın kendi gölge alanıyla uğraşması kolay değil. Burada koçluk veya mentorluk alabilirsiniz. Bir dış bir göz size yolu gösterebilir. Hani bu kahramanın yolculuğunda da aktardığım o bilge karakter burada işe yarar. 4. Olumlamalar yapabilirsiniz. Olumlamaları ben biraz mekanik buluyorum. Hani eğer sizde çalışıyorsa deneyebilirsiniz. Burada daha çok işin köküne inme bende. Bir mühendis olarak zihnim hep kök arıyor. Kök sebep arıyor.
Ve kök sebep olarak da daha çok hep bu işte 0-7 çıkıyor karşıma. 5. Belirsizliğe kendinizi alıştırma egzersizi yapabilirsiniz. Benim sevdiğim egzersizlerden bir tanesi mesela. Biz çocuklarla bir gün yes day yapıyoruz. Yani nedir? Her şeye evet günü. Bu güzel bir gün. Zihni aslında geliştiriyor. Belirsizliğe alıştırmak için de haftada bir gün hiçbir şeyi kontrol etmeme günü yapabilirsiniz. İddialı bir gün. Böyle bir salın bakalım ne olacak? En kötü ne olacak? En kötü ne olabilir? Nasıl geliyor? Rahatsız edici mi geliyor? Rahatsız edici geliyorsa doğru yerdesiniz. Çünkü aradığınız hazine girmeye korktuğunuz mağaranın içinde gizlidir efendim. Bugün neleri konuştuk? Mikro yönetim ve zihin programları arasındaki ilişkiyi konuştuk. Ne etkileri var? Peki nasıl geliştirebiliriz? Mikro yönetimi nasıl azaltabiliriz? Kendimizi nasıl özgürleştiririz? Birazcık bunlar üzerinde gezindik. Yeni nesil tekniklere baktık. Ne düşünüyorsunuz? Görüşlerinizi Instagram ve LinkedIn üzerinden paylaşırsanız çok sevinirim. Bizi takip edip çevrenizde paylaşırsanız çok mutlu oluruz. Yolda olmaya, öğrenmeye devam. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.